Burası Hassa. Hassa ilçesinde Yuvalı köyü sınırlarındaki on binlerce zeytin ağacı depremin ardından köy evleri inşa etmek için kesiliyor.
Bura Güvenç köyüne iskan yapılacakmış. Burada 20 yıllık ağaçlarımızı sökmeye başladılar.
Bölge sakinleri ağaç sayısının 70 bini bulduğunu söylüyor.
Biz elimizden gelen mücadele yaptık. Kimsenin umrunda olmadı. Yazlık değil mi bu kadar zeytin gidiyor? 70-60 bin, 70 bin kök zeytin gidiyor.
Köy sınırlarındaki zeytinler ev yapımı için kesilecek.
Aa, bunlar şimdi zeytinlere başladılar, söküyorlar. Kimse buna müdahale etmiyor.
Köy sakinleri ayrıca evlerin, ağaçların kesildiği Yuvalı köyü sakinlerinin kullanımına değil, başka köylülerin kullanımına sunulacağını söylüyor.
Dünya kadar boş yer varken gelmişler zeytinleri söküyorlar.
İfadelerine göre evler Güvenç köyünün sakinleri için yapılıyor.
Bak bu gördüğümüz zeytinlerin tamamı gidecek. Tamamı. Yetkililere sesleniyorum buradan. En azından biraz daha kurtulabilir.
Köylüler ev yapımı için daha uygun arazilerin yapılmasını, çalışmaların durdurulmasını istiyor.